Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi Çiğdem'e yeni scooter'ını almaya gidiyoruz. Biliyor bu sefer bir ona scooter aldığımı, fakat ne aldığımı bilmiyor. Ducati bayisine gidiyoruz şimdi. Adana Ducati bayisi. Orada kendisine aldığım scooter'ı buldurmaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, şu an bayiye gidiyoruz. Bakalım ne aldım? Evet, Adana Ducati'deyiz. Çiğdem şu an içeride. Kendisini çekiyor muhtemelen. Evet. Kendini çekme. Ben çekiyorum seni.
Yo, ben de çekeceğim.
<laughs> Evet. Şimdi bak, scooterlar burada. Bu 1, 2, 3'ler, 4'ler, şunlar. Bu arada Türkiye'nin en hızlısı burada.
Adından belli.
Evet, hadi. Şimdi boş ver.
Tamam, şimdi düşünerekten gidiyorum.
Bu mu? Buradan başlayalım.
Şimdi bak, bu olabilir. Bu olabilir. Bunu alacağını düşünmüyorum. <laughs> Yani bilmiyorum.
Ya zaten bu ikinci el.
Bunu da düşünmüyorum. Siyah almazsın. Bu olabilir belki, tatlı şirin bir şey. Bu da olabilir. Bunun da rengi güzel. Bunu şuradaki aynı galiba.
Ama şöyle söyleyeyim sana. Şimdi bak, burada birkaç tane bu scooter'dan var.
Evet, farkları var mı?
Italjet. Fark şu. İçerisinde sadece bir tanesi 200 cc. Diğerleri 125 cc.
Hadi bakalım.
Mesela 125 cc olduğunu şuradan görebiliyorsun. Nerede? Ya pardon, şurası. Bak sonunda şurada 125 yazıyor, görüyor musun? Bu 125 cc olduğu anlamı taşıyor.
Ha, anladım.
Şasenin olmuş olduğu yerde. Ben sana, evet açıklıyorum, 200 cc aldım. Burada da bak bir tane şey var. Bu 2021 model. Sana italjet aldım kızım.
Vay be.
Buradaki klasik scooterlardan almadım. Bu Vespa'ya benziyor ama. Bir tanesi 200 cc. Bu 200 cc olanı buluyoruz. Hadi sana öğrettiğim gibi. Şimdi şuraya gel. Oraya baktık.
Bir dakika, buradan bakıyoruz değil mi?
O 125 cc'ydi.
Tamam, arkadan.
Buraya bakıyoruz.
Bu da 125 cc.
Okey. Devam.
Peki hangi renk aldın mesela?
Bu Italjet'in Edition.
Bu da 125 cc.
Evet, 125.
Ne farkı var?
Sadece bu biraz daha görsel işte.
Evet, artist duruyor.
Yoksa aynı.
Dur bakalım.
Buna bakıyoruz.
Ve 200 cc buldum.
<laughs> Evet.
Vay be.
Yeni scooter'ın hayırlı olsun.
Çok güzel duruyor yalnız böyle. Robot.
Değil mi?
Evet.
Aslında Çiğdem'e ikinci bir Yamaha R25 alacaktık. Bir aldığımız Yamaha R25'i direkt piste uyarlayacaktık dönmesi için. Ama dedik ki var olan R25'ini pist makinesi yapalım. Bu scooter'ı şehir içerisinde artık kullansın dedik.
Kullanacağım.
Evet, nasıl? Mutlu musun?
Mutluyum tabii ki yani ikinci bir motorum da oldu. Sıkıntı olmadı devam artık yani.
<laughs>
Tabii R25 farklı yerde benim kalbimde ama yine de ailemize yeni bir üyemiz daha var artık.
Valla ben de seviyorum R25'i bak. Aynen, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Birazdan fotoğraflar falan çekilir.
Evet, çekeceğiz.
Şimdilik görüşmek üzere. Ciao. Evet, öğrettiğim gibi ayaklığı süper. Kaldır bakalım şimdi. Nasıl kaldıracaksın? Ayaklığı almak için. Bunun yan ayaklığı yok, sana söylemiştim.
Bir dakika.
Hisset. Süper. Aynen. Şimdi indir. Şimdi bin motosiklete. Bu şekilde bin. Bin, bin, bin.
Bu şekilde bilmiyorum.
Tamam.
Oo, değil mi bacaklarım?
Ama şimdi indir. Mesela ayaklığı indir. İndirmek için kendini ileriye atacaksın. At, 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 korkma. Nasıl ama şu an?
Güzel.
Değil mi?
İnince bir...
Yere iniyor. Kontağı aç bakalım, nasıl kontak?
Evet.
Çalıştırmak için iki etapta şuna bir bas bakayım. Bir daha bas. Frene bas. Bas. Demek ki bu değil. Bas aşağıya. Bir daha bas. Bir daha bas.
Buna mı buna mı?
Şuna. Demek ki böyle. Bunda vites yok. Vites olmadığı için dolayısıyla debriyaj yok. Gaza basınca sadece gideceksin. Bu kadar. Kapat.
Mantıklı. Tamam, üstten de kapatıyorum, anladım.
Aynen.